Gencalar sunar.
Sansürsüz Futbol'dan herkese iyi akşamlar sevgili seyirciler. Gündem özel programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe transferde bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertlerde transfer çalışmaları sürüyor. Sıcak bir gelişmeyi sizlerle paylaşalım isterseniz. Fenerbahçe Alfredo Morelos'un peşine düştü sevgili seyirciler. İzleme komitesi raporunu sundu. Başkan Ali Koç ve yönetim harekete geçti. İskoç kulübü Glasgow Rangers'ın kapısı çalındı ve Morelos için teklif yapıldı sevgili seyirciler ve Morelos'tan haber bekliyor Fenerbahçe yönetimi. Özellikle Glasgow'a bir teklif yapıldı ve son artık Glasgow cevabı verecek. Morelos Fenerbahçe'nin aradığı, beklediği golcü mü? Fenerbahçe açısından ilaç olacak mı? Bunların hepsini konuşacağız. Bir bilene danışalım dedik ve Berk Bekgöz'ün kapısını çaldık. Profesyonel scout Berk Bekgöz bizlerle birlikte. Berk, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe transferde çalışmalarını sürdürüyor ve bir bombayı patlatmaya hazırlanıyor. Berk, Alfredo Morelos ismi bizim için e, aslında tanıdık bir isim ama transferde de zaman zaman Türk takımlarıyla adı anılmıştı. İzleyenlerimizi bilgilendirelim. Fenerbahçe için ilaç bir golcü mü?
Aslında özellikleriyle başlamak gerekiyor. iki bin on sekiz yılı, yılıydı ve çok formdaydı o zamanlarda. E, Morelos'la Fenerbahçe'nin adı geçmişti. O, o dönemde bir a-, analizini paylaşmıştım ben kendi sosyal medyamda. Aslında şöyle özetleyebiliriz. Kariyerinde kırılma noktası Helsinki'ye transferiydi. E, Finlandiya Ligi'nde on iki maçta on bir gol atmıştı o yıl. Ben de o yıl takip etmeye başlamıştım o oyuncuyu. Daha önceki kariyerine hakim değildim. E, o yıl göze, e, gerçekten girdi ve hemen Rangers'ın, e, dikkatini çekti. E, bir nokta iki milyon euro civarına, e, transfer yapmıştı Rangers'a. Daha sonra İskoçya Ligi'ne gerçekten uyum sağladı. E, çok güçlü bir oyuncu olduğundan bahsedebiliriz. Yani, e, fiziksel anlamda boyu çok uzun olmasa da size'ını çok iyi kullanabilen, e, o gücüyle ön plana çıkan, e, arkadaşlarına alan açan ve aynı zamanda takımda oynatan bir yapısı var. E, böyle başlayabiliriz. Bir yandan da şöyle geleyim, e, verilerle geleyim. Bu sene ne yaptı? E, yakın zamanda çünkü Fenerbahçe'nin devre arasında transferlerinden konuşmak, e, gerekirse yani hemen uyum sağlaması gerekiyor gelen oyuncunun. Dolayısıyla son durumu bence çok önemli Morelos'un.
E, toplam on dokuz maçta İskoçya Ligi'nde şu an sekiz gollük bir katkısı var. E, bunu söylerken de yanına değişik bir istatistik daha ekleyeceğim. E, Berk Scouting verilerine göre benim kendi bir yazılım sistemim var. Onun üzerinden tuttuğum veriler var. yedi tane de kaçan net gol fırsatı var. E, yani Morelos aslında takımın sisteminde, e, Rangers'ın sisteminde çok, e, fena olmayan goller atıyor. Ama, e, gol kaçırma yüzdesi de bir hayli yüksek aslında. Bunu da baştan söylemem gerekiyor.
Eyvah, Fenerbahçe taraftarı saç baş olmasın.
E, dört asisti var.
<laughs> Olumlu yanlarından bahsedelim Berk.
E, Tabii tabii yok yani, e, bu, bu seneye özel böyle bir istatistik var. Yani son durumunda böyle bir durum var.
Evet.
E, aslında Morelos'un, e, Türkiye pazarına, e, son yıllarda hani düşmesi ben çok beklemiyordum. Belki de hani bilmiyorum, e, nasıl gelişecek bu transfer ama, e, yani bunun da etkisi olabilir. E, neden olunan bir tane de şey var. E, bu sene özelinde, e, bir penaltıya da sebebiyet vermişliği var. E, şöyle başlayalım. Kazanılan hava topu yüzdesi çok yüksek. yüzde elli bir, e, topu indirme yüzdesi var.
Bu çok önemli.
E, çünkü Türkiye Ligi'nin dinamiklerinde aslında bu fiziksel çarpışmalar, e, savunma oyuncularına, e, kurulacak o üstünlük santraforda çok önemli. E, bu çok, e, öne çıkıyor. Aynı zamanda iyi bir kafacı olduğundan söz edebiliriz. Yani kenarlardan gelen toplarla, e, kafa vuruşu isabeti yüksek bir isim. E, kafa
Peki Fenerbahçe bu oyun açısından e, Morelos için uygun mu? Yani kanatlardan Fenerbahçe çalışabiliyor mu?
e, aslında değişik, çok değişen bir oyunumuz var. Yani Fenerbahçe'nin değişen, e, oyunu olduğunu aslında çok net konuşamıyorum ama İsmail Kartal'ın son maçlarda yapmaya çalıştıklarından, e, yola çıkarsak aslında Valencia ve Osayi'yi de ileri attığı için İsmail Hoca, e, orada daha farklı bir oyun planladığını, en azından topun üçüncü bölgeye daha hızlı gitmesini istediğini, pas oyunundan ziyade daha direkt oyun tercih ettiğini görebiliyoruz. Morelos da aslında, e, direkt oyuna uygun bir isim. Kendi takımında da Wright, e, Ryan Kent gibi iki tane oyun kurucusu var. E, yani Rangers'ın oyun kurucu kanatlar bunlar. Aynı zamanda Ianis Hagi da var. Yani bir, e, alternatif olarak. O da çok oyun kurucu zaten, e, babasından da <laughs> bildiğiniz gibi. E, dolayısıyla, e, aslında playmaker dediğimiz, yani oyun kurucu kanatlarla oynamaya alışkın bir oyuncudan bahsediyoruz. E, daha sprinter, atletik oyuncularla bir arada o, yani Rangers'ın şu anki düzeninde aslında oynadığını söyleyemeyiz. Bir Ryan Kent çok hızlı bir oyuncu. E, gerçekten yani hem hızlı hem oyun kurucu. E, böyle de bir benzerlik kurulabilir ama hani orada Valencia ile Osayi'nin kullanımında, e, dönüşümlü de oynamaya uygun bir oyuncu. Yani hani, e, aslında Ersun Yanal'ın, e, Fenerbahçe'sinde, e, Webo, Sow, Kuyt, Emenike o dörtlü, e, oynadığında o üçlü değişiyordu. E, aslında Morelos da, e, kanat oyna, yani kanada maç içerisinde deplase olabilen bir isim. Burada da bir yanlış anlaşılma olmasın. E, tipik bir santrafor ama kanat, yani maç içerisinde kanatlara da deplase olabiliyor. E, öyle özetleyebiliriz.
Aynı zamanda Berk, e, Türkiye Ligi'ne uygun, size'lı bir oyuncu değil mi? E, vücudunu kullanabilen bir oyuncu.
Evet.
Çünkü Türkiye Ligi için bunlar da önemli.
Çok güçlü bir oyuncu. Yani, e, bir tane öne çıkan özelliğini söyle deseniz gerçekten hani rakip savunmaları top aldığında da yıpratan bir oyuncu. Çünkü, e, size'ını çok iyi kullanabiliyor. Fiziğini gerçekten iyi kullanılabilen bir oyuncu. Bu da Süper Lig genetiklerinde zaten örtüşen bir durum.
Özellikle bu sezon da formda ama iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda otuz gol, ardından da iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yirmi dokuz gol atmış.
Evet.
Gerçekten çok golcü bir futbolcu Berk. E, bu sezon tabii, e, zaman zaman forma giyememişti değil mi? Yani Van Bronckhorst'un, e, acaba o aralarında bir problem mi var bilemiyorum. Oyun sistemine uygun değil mi? Bunu da tam bilemiyorum ama detayları senden alalım istersen.
Aslında Morelos'un yine Premier Lig'den bazı takımlarla ismi geçmişti.
Evet.
Eee, bireysel anlamda menajerlerin de, eee, çok fazla irtibata geçtiği bir oyuncu olduğu için aklının bir dönem karıştığını söyleyebiliriz. Böyle bir problemi vardı. E, aslında yani Rangers'la veya hocayla onun oyun sistemiyle ilgili çok büyük bir problemi yoktu. E, zaten bu yıl hani ben bir tane spesifik bir maçını söylemem gerekirse aslında UEFA Avrupa Ligi'nde Sparta Prag'a karşı oynadığı mücadeleyi, e, izleyenler gerçekten hani Morelos'un santrafor özelliklerini net bir şekilde o maçta görebilirler. İki gol at-, atmıştı o maçta ve, e, Rangers'ın o grup, UEFA Avrupa Ligi'ne gruptan çıkması için önemli bir maçtı o. E, dolayısıyla gerçekten hani santrafor özelliklerini UEFA Avrupa Ligi'nde seviyesinde de gösterebilmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani bu da önemli bir veridir çünkü.
Peki, e, Fenerbahçe'nin tabii aradığı, beklediği, özlediği golcü belki Konferans Ligi'nde de Fenerbahçe büyük katkılar verecek ama tabii öncelikle Fenerbahçe bir teklif yaptı Morelos için Glasgow Rangers'a. Berk'cim, izleyenlerimize tekrar edelim. E, Fenerbahçe Morelos'u izleme komitesinin verdiği rapora göre harekete geçti.
Evet.
Glasgow'a yapılan teklifin sonucu, cevabı bekleniyor. Biz de Berk Bekgöz'de profesyonel scout'la birlikte, e, Morelos'u değerlendiriyoruz. Peki izleyenlerimize daha net anlatabilmek için, e, Berk'cim, yani, e, baktığınız zaman hangi golcüye benzetirsin? Daha önce Fenerbahçe'de forma giymiş olabilir, dünyaca ünlü bir yıldız olabilir.
Stil olarak söylüyorum belki.
Stil olarak, e, tabii ki seviye olarak demiyorum ama stil olarak aslında Fernandao'ya çok benziyor. Yani, e, Fernandao da çok gücüyle ön plana çıkan bir santrafordu. Hani Fenerbahçe'den, evet, Fenerbahçe'den yakın zamandan bir örnek vermem gerekirse aslında Fernandao'ya benzetiyorum oyun stilini.
Size'lı bir oyuncuydu.
Tabii ki Fernandao'dan daha hareketli. Fernandao biraz daha statik bir oyuncuydu. Yani, e, santraforda ama, e, Morelos daha çok kanatlara da deplase olabileceği için gezici özelliği de var. Ben sadece hani fiziksel gücünü, e, anlatmak anlamında ona benzettim. Tamamen aslında farklı oyuncular ama yani, e, özellikleri bakımından, e, size'ını, o gücünü kullanabilme anlamında Fernandao'ya benzetebilirim yakın zamandan. E, çünkü takımı da oynatabilen bir isim. Yani bu sene, e, totalde yedi tane asisti var. İskoçya Ligi'nde dört tane, üç tane de UEFA Avrupa Ligi'nde asisti var. E, dolayısıyla hani asist de yapabilen, e, bir oyuncu olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Daha önceki, e, senelerde de aslında bunu çok iyi, e, başarıyordu. E, dediğim gibi aslında onun kırılma noktası biraz Helsinki yılı oldu. Orada gösterdiği o performans inanılmazdı çünkü. Ondan sonra da Celtic, şey, e, Rangers'a, rakibine, e, transfer oldu.
Yani şimdi, e, her geçen yıl üzerine koyarak giden bir oyuncu Berk, senin, e, güzel anlatımından bunu anlıyorum. Ayrıca şöyle bir durum da var. Sen iyi bir Fenerbahçe taraftarısın. E, bu haberi duyduğunda ne hissettin bir taraftar olarak? Bir scout olarak sormuyorum. Bir taraftar olarak.
Hı hı.
Heyecanlandırdı mı seni? Beni heyecanlandırdı açıktı, açık, açıkçası.
Beni, beni de heyecanlandırdı. Yani ismi geçen oyunculardan daha, e, aslında çok şey hissettirdi bana. Çünkü Morelos'un ne yaptığını gördük. Yani, e, çok formsuz bir oyuncu diyemeyiz. E, takımını oynatan bir oyuncu ve gol sayılarıyla ön plana çıkan bir oyuncu olduğu için, e, menajerin önerilerinden ziyade, yani böyle hep ismi geçen bazı oyuncular vardır. E, Morelos'un ben anladığım kadarıyla aslında bir gözlemci ekibinin daha önceki yıllardan kalan, yani listede kalan, e, isimlerden biri olduğunu çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü daha önce de hani böyle bir girişim oldu.
Berk'cim bir virgül koyayım. Ee, zaten onu özellikle vurguladım fark ettiysen.
Evet.
Menajer tavsiyesi değil, kesinlikle izleme komitesinin yönetime sunduğu raporda Morelos, Morelos ismi ön planda olan, e, bir futbolcu.
Yani kesinlikle olduğu belli oluyor zaten. Çünkü genelde menajer, e, ismini önerilen hani isimleri ya maç temposu eksik oluyor ya hazır olmuyor. E, menajerlerin daha fazla girişimde bulunması gerekiyor o tip oyuncuları takımı işte aldırmak için. Dolayısıyla Morelos zaten hani bilinen, e, aslında takip de edilen bir isim. E, pas oyununda aslında bazen ortalama altı kaldığı için hani bazı izleyenlerimiz belki sorar. Madem bu kadar, e, fena olmayan bir oyuncuydu neden Rangers'tan, e, zıplama yapmadı?
Pas oyununda bazen, e, ortalama altı kaldığı için trans, ben, e, scout raporu açısından hani, e, değerlendirmem gerekirse transfer edilmediğini düşünüyorum. Ama bu demek değildir ki hani Morelos Türkiye Ligi'ne uygun değil. Türkiye Ligi için gerçekten bana göre ortalamanın üstünde bir, e, santrafor olur.
Biçilmiş bir kaftan diyorsun yani.
Benim, benim nazarımda Süper Lig'e çok uygun. Çünkü güç ve fiziksel özellikleri, yani benim Süper Lig'e transfer ederken bir oyuncu özellikle santrafor mevkindeyse, e, en önemli kriterlerimden, e, ikisidir. Yani hem o gücünü kullanabilen hem de fiziksel anlamda hazır, güçlü, e, maç ritmini yakalayınca, e, kolay kolay sakatlanmayan oyuncu profili, e, önemlidir. Çünkü çok zorlu deplasmanlar oluyor Süper Lig'de. Ağır şart, ağır hava şartları da var. E, e, kış görüyoruz zaten. Ona da uygun bir santrafor tiplemesi aslında.
Berk bir de tabii Kolombiya milli takımına da çağrılan bir oyuncu.
Evet.
Yeniden çağrıldı. Bu hatta, e, B B C'de bir haber görmüştüm ben.
Hı hı.
E, Van Bronckhorst, e, eksikliğini hissedeceğiz demişti.
Evet, yani, e, Kolombiya aslında milli takımına zannedersem on iki on üç maç aralığında bir maçı vardı daha önceden de. E, U yirmi birden de aslında gelen bir, yani Kolombiya'nın alt yaş kategori milli takımlarının hepsinde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. E, oradan da, e, aslında, e, milli takıma hazırlandığını söyleyebiliriz. Göz önünde olan bir oyuncu Kolombiya içinde.
Falcao sonrası tatmin edebilecek mi tabii Kolombiya milli takımını? Falcao'yla, e, karşılaştırdığın zaman, e, tabii, e, Falcao daha kariyerli bir oyuncu aslında ama, e, neler söyleyeceksin?
Tabii ki stilleri çok farklı. E, farklı iki oyun oynanılması gereken. Yani Falcao'yla farklı bir oyun oynarsınız. E, Morelos'la farklı bir oyun oynarsınız. Presidio gibi bir oyuncu da var zaten Kolombiya milli takımı santraforlar arasında. O da, e, iyi bir oyuncu. E, Kolombiya'nın zaten santrafor repertuarı da aslında çok geniş bir, e, milli takım olduğu için, e, aslında oraya girmesi de Morelos'un, e, kalitesini bize gösteriyor bir bakıma.
Aynen öyle. Onun için zaten sordum. Ee, belki Falcao sonrası, e, Kolombiya milli takımının gerçekten yıldızı olacak bir oyuncuya Fenerbahçe talip oldu sevgili seyirciler. Ee, İskoç takımına teklifini yaptı Fenerbahçe yönetimi. Artık İskoç ekibinden gelecek son cevabı bekliyor Fenerbahçe yönetimi. Biz de profesyonel scout Berk Bekgöz'le birlikte, e, Alfredo Morelos'u e, değerlendiriyoruz. Evet, e, yine notların var senin yanılmıyorsam Berk. Bizlerle paylaşacağın.
Evet, e, şimdi şöyle bir durumu var transferi açısından. E, Rangers'ın önümüzdeki hafta Celtic'le maçı var.
Eee, evet, e, bu derbiden önce, yani transferi gecikme ihtimali, tabii durumunu bilmiyorum ama olursa bunlar gecikme ihtimalini arttıran nedenler.
Old Firm derbisi.
Çünkü Morelos'a çok güveniyor Rangers. E, ve hani Celt derbide oynamasını isteyebilir büyük ihtimalle. E, ve aynı zamanda Dortmund eşleşmesi var ama o daha sonra olacak zaten. Hani transfer dönemi bittiğinde olacak onlarla oynamaları zaten.
Evet.
E, yani Rangers'ın aslında anlık durumu da biraz, e, hem Dortmund maçı olacak ileride hem de, e, Celtic'le derbi, e, mücadelesine girecekler. Hani bunu da altını çizmek istedim. Böyle bir durumları da var.
Ama tabii Fenerbahçe açısından çok önemli bir golcü. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir golcü. Bunun altını da çiziyorsun.
Tabii ki yani özellikle Süper Lig'in aradığı nitelikte bir, e, santrafor. Bir de hızlı kanat oyuncularıyla, e, hız getirirseniz topu, Morelos ceza sahası içi golcü özelliği olabilen bir oyuncu. Yani pozisyon almasını bilen, e, savunma oyuncularına, e, sıkıntıda sokan, e, bir tarzı var. Ama şöyle de şu özelliği de var. Yani iki ayağını da kullanabiliyor. Bence bu da çok önemli. Yani günümüz futbolunda, e, hem sağdan gelen toplarda o pozisyon alması hem sol kanattan gelen toplarda pozisyon alması, iki ayağını da kullanabildiği için bu ona avantaj sağlıyor.
Evet.
E, bu da önemli bir özellik. E, yaşı da aslında yirmi beş yaşında, yani hani, e, o, tam santraforların verimli olduğu yaş aralığıdır yirmi beş yirmi yedi bana göre. E, önemli bir yaş aralığında. Onun dışında, e, söyleyebileceğim şeyler çok agresif bir oyuncu olması. Yani takım aidiyeti yüksek seviyede bir oyuncu.
Eyvah! Çok kolay kart görmüyordur inşallah.
E, kart sayıları çok fazla, yani korkulan düzeyde takımını yanlış, e, yalnız, e, bıraktığı söylenemez. A, yani o, o düzeyde değil ama hani takım sahiplenen, e, bir yapısı var. Aslında bunu Konan'da da görebiliyoruz. Yani Fenerbahçe sol bek transferinde de Konan'ın da, da Konan'da da öyle bir, e, şey var. Aslında bunlar da önemlidir. Yani sadece oyuncuların saha içinde vereceği özelliklerden ziyade takımı reaksiyonları, o psikolojik anlamda o sahiplenmesi, e, bizim scout raporlarında da önemli bir yerdedir kriterlerimizde.
Reaksiyon da önemli tabii. Zaten Fenerbahçe taraftarının istediği futbolcu yapısı da bu yönde. Yani hırslı, e, takımını sahiplenen, taraftar için oynayan, arma için oynayan futbolcu sever Fenerbahçe taraftarı. Zaten Crespo da bir adım o yüzden, e, fırladı. Yetenekleri tamam, kısıtlı bir oyuncu olabilir, e, Hernan Crespo, Miguel Crespo, ama taraftar onu çok büyük sahiplendi.
Evet.
Galatasaray maçında attığı golün dışında ruhunu, hırsını da sevdi. Peki izleyenlerimize tekrar edelim. Fenerbahçe İzleme Komitesi raporunu sundu. Yönetim harekete geçti. Kolombiyalı golcü, Rangers'ın yirmi altı yaşındaki golcüsü Alfredo Morelos için Fenerbahçe yönetimi İskoç ekibine sevgili seyirciler bir teklifte bulundu. Fenerbahçe yönetimi şimdi İskoç ekibinden, Glasgow Rangers'tan cevabı bekliyor. Fenerbahçe'nin aradığı, beklediği, taraftarın özlediği golcü dedi.
E, profesyonel scout Berk Bekgöz. Berk, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben ço-, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Yeni transfer bombalarında senin görüşlerini almak için merakla bekliyorum, heyecanla bekliyorum Berk. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler Hakan. Sağ ol.
Evet sevgili seyirciler, güzel bir yayın yaptık. Berk